Merhaba. Evdeyim, bahçedeyim, Milas'tayım. Şu anda tam gün batmak üzere. Günün en güzel saatlerinden birisi. Ben bahçedeyim dedim. Ne bahçesindeyim? Size şöyle bir göstermek istiyorum. Enginar bahçesindeyim. Gördüğünüz gibi enginarlar. Dünyanın en güzel, evet ışıktan galiba tam gösteremiyorum ama şöyle arkamda göreceksiniz, evet, enginarları. Dünyanın en güzel, en sağlıklı, en lezzetli yiyeceklerinden birisi.
Ee,
Egeliler onun kıymetini çok iyi biliyorlar. E, çoğumuz enginarı marketlerde satıldığı gibi hani gövdesi böyle yaprakları soyulmuş ortaya çıkan görüntüsüyle biliriz ve onunla e, işte zeytinyağlısını yaparız garnitür e, koyarak. Ama enginar aslında böyle çok güzel ve e, şu e, şöyle göstermek istiyorum. Bütünüyle yapraklarıyla güzel olan bir e, sebze, bilemiyorum. Tam gösteriyor muyum? Evet, bakın işte şurada şu böyle güzel bir e, e, onun yaprakları da çok lezzetli. E, ben de geçen gün e, enginarı topladık. İlk mahsulümüzü e, topladık ve onunla da çok güzel bir enginar dolması yaptık. Koronavirüs günlerinde çoğu kişinin eve kapandığımız günlerde çoğu kişinin yaptığı şey zaten yemek yapmak. Ekmek yapımı falan çok moda oldu biliyorsunuz. Herkes yemek yapıyor. E, ben de enginar tarifi vereyim size. Enginar dolması tarifi vereyim. E, bunu ben e, Milaslı kadınlardan öğrenmiştim. E, Egeliler zeytinyağını çiğden yapıyorlar. Genelde biz zeytinyağlı e, sarmaları, yaprak dolmalarını veya biber, e, her çeşit dolmayı e, soğanla ve pirinci kavurarak içine fıstık, üzüm falan koyarak yaparız ama Egeliler çiğden yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Pirinç, bol yeşillik, e, işte nane, maydanoz, taze soğan, e, fesleğen, reyhan, dereotu, aklınıza gelen her çeşit yeşilliği bol bol doğruyorsunuz. Domates tabii ki bol ve bir de zeytinyağı. E, pirinçle karıştırdıktan sonra enginarların o uç kısımlarını e, şurada e, görebileceksiniz. Şu uç kısımlarını e, birazcık böyle kesiliyor. E, yapraklarını, şu dış yaprakları da çıkarılıyor. E, sonra içlerini açarak o e, harcı içine koyuyorsunuz. Üzerine de limon dilimleri koyduktan sonra birazcık da su, e, tencereyi kapatıp ocağa koyuyorsunuz. Suyunu çekince Gerçekten nefis bir e, tarif. Tavsiye ederim, mutlaka e, yapın derim. E, zaten o enginarın esas lezzeti yapraklarında. E, onların e, hem lezzeti çok güzel hem de e, şifa kaynağı, besin değeri onlarda var. Yemekten söz etmişken şu e, yemek konusunun kadın işi olmaktan olmasından söz edelim. Genelde böyle bir eğilim var. E, yemek işi kadınlara atfedilmiş, kadınların görevi olarak e, algılanmış. Erkekler işte dışarıda çalışırlar, para kazanırlar ama yemek yapma işi de kadınındır. Kadınlar bu işte usta olmalıdır denir. Ben de tam tersini savunuyorum. E, aklı başında her insan, her erkek, kadın hiç fark etmez. Kadınlar da yapmayı bilmeli, erkekler de bilmeli. Kendilerini ve sevdiklerinin karnını çok rahatlıkla doyurabilirler. Yani yedi yaşındaki bir kız çocuğundan beklediğimiz beceriyi niye koskoca erkeklerden beklemeyelim ki? Onlar da yapabilmeli. Geçen gün bir programda izledim, bir ekonomist, hepimizin tanıdığı birisi. Ee, ona sordular hatta işte siz çok güzel yemek yaparsınız herhalde, bize bir yemek tarifi versenize dediler. Ee, adam da şöyle dedi: aa, ben hiç bilmem, hiç anlamam. Zaten eşim beni sokmaz, ben mutfağı çok dağıtırım. Bu erkeklerin kaçış noktalarından birisidir. Kadınlar da biraz sokmazlar erkekleri çünkü mutfak kadınların iktidar alanıdır ve oraya, çünkü tek iktidar alanları orasıdır ve oraya genelde erkekleri sokmak istemezler. Ama ben derim ki e, yani e, hayat paylaştıkça güzel. Kadın erkek e, her işi paylaşmalıyız. E, yemek yapma işi sadece kadınların olmamalı, e, erkeklerin de e, bu işi üstlenmesi gerekir. E, kadınların hatta yemek e, yapmama özgürlüğü olduğu gibi erkeklerin de çalışmama özgürlüğü var. Yani bunları sorgulamamız gerekir. Belki de bugünlerde bunları da sormalıyız ve hayatı e, paylaşmanın güzellikleri üzerine de kafa yormamız gerekiyor. Hani dedik ya, e, yeryüzü sadece insanlara ait değil, hayvanlar, canlılar, bir sürü güzellikler var. Ee, insan nüfusunun da yarısı kadın ve yarısı erkek. O zaman neden o nüfusun yarısını biz eve hapsediyoruz ve özellikle yönetim kısmını, para kazanma, iş alanını erkeklerin tek eline bırakıyoruz? Ee, bunun da üzerinde düşünmemiz, sorgulamamız e, gerekiyor. Çocuk bakımını da birlikte paylaşmak e, gerekiyor. Erkeklerin de bu işi üstlenmesi gerekiyor. Bu yemek konusu benim çok üzerinde durduğum toplumsal cinsiyet eşitsizliği konusu. E, hatta bu konuda bir televizyon programı bile yaptım, Mutfakta Erkek Var diye. Eflatun T V'de, eflatun T V nokta com. E, eğer girer ve seyrederseniz çok sevinirim. Ahmet Mümtaz Taylan, Tamer Karadağlı, Şerif Erol gibi e, çok sevdiğimiz, e, tanıdığımız isimleri mutfağa soktum. Onlara yemek yaptırdım ve bu arada da e, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini konuştuk. Kadın olmayı, erkek olmayı, e, bu konuda e, onların neler düşündüğünü, e, e, çoğu da kız çocuk babasıydı, e, kızlarına er, e, verdikleri öğütleri e, konuştuk. E, diyebilirsiniz ki ne var yani erkekler de artık yemek yapıyorlar. Birçok aşçı var televizyonda, yemek yapanların çoğu aşçılar ve bu işe e, gönül veren, meslek olarak seçen pek çok kişi var. İşte işin püf noktası orada, meslek olarak görmek. Yani işin ucunda para var. Para olunca herkes buna e, girebiliyor. Ama e, iş e, göreve gelince de bu iş nedense kadınların oluyor. Evet, bunların üzerinde kafa yormakta yarar var ve şu günlerde bu işleri birlikte paylaşalım. Yemeği de birlikte yapalım. Ekmek yapıyorsanız birlikte yapın. İşte yemeği de birlikte yapın. Ee, bir konu daha var şu evde kaldığımız günlerde. Ee, kadın erkek, çoluk çocuk herkes birlikte ya. Kadına yönelik şiddet çok fazla arttı. Zaten bu konuda e, dünyada ne yazık ki ilk sıralarda yer alan bir ülkeyiz ve çok kötü bir ünümüz var. E, şu günlerde bu daha da fazla artmış bulunuyor. Önümüzdeki günlerde bu konuya değinmek istiyorum. Çünkü bu sadece bizde değil, dünyada da önemli bir sorun. E, ve ama dünya ülkeleri e, veya işte gelişmiş ülkeler bu konuya kafa yoruyorlar ve bu konuda önlemler alıyorlar. Bizim de önlem almamız gerekiyor. Bunları da daha sonra yine konuşuruz diyorum. Yine ben sizi gün batımında e, güzel bir akşamla baş başa bırakıyorum. E, güzel saatler diliyorum, güzel bir e, sofra diliyorum inşallah. E, buna da imkanınız vardır. E, aslında doğa da öyle bir şey ki köylülerimize baktığımız zaman e, aslında tarla, toprak bize bir şeyler veriyor. E, o bahçede ne yetişiyorsa köylümüz de yıllarca onunla yetinmeyi bilmiş. Bizim de bazı şeyleri düşünmemiz, e, sadece marketlerden alışveriş yaparak hayatı sürdürmek değil, elimizdekiyle nasıl yetinmemiz gerektiğini de düşünmemiz, kafa yormamız gerekiyor. Şimdilik iyi akşamlar. Arkası yarın.